Cena Mimarlık Mühendislik İstanbul Tuzla'da çalışmalarını sürdürmektedir. Firma her türlü inşaat işlerinin yanı sıra çok sayıda projede başarıyla faaliyet göstermektedir. Firma Genel Müdürü ve İnşaat Mühendisi Cemalettin Kaya'dan sektördeki hizmetleri hakkında bilgiler aldık.
yirmi beş yıldır projecilik yapıyorum. Çelik yapılarda, tarihi eserlerde, ahşap yapılarda, e, su yapılarında ve güçlendirme projelerinde e, birçok projemiz olmuştur.
Cemalettin Kaya kentsel dönüşümle ilgili olarak şunları söyledi.
Kentsel dönüşüm e, olması gereken bir şeydi e, Türkiye için, özellikle İstanbul için. İstanbul e, yapılaşma olarak e, hakikaten çarpık bir yapılaşmaya e, sahip. Bunların e, risk durumunun e, asgariye indirilmesi gerekiyordu. Hükümetimizin e, çok güzel ve önemli bir e, çalışması bu. Hem proje olarak, e, kredi olarak, imar durumu olarak, güçlendirmeye ayırdığı e, fon olarak e, çok güzel hazırlanmış bir olay. Yani e, vatandaş isterse aldığı krediyle binasını kendisi yapabiliyor veya müteahhide yaptırabiliyor veya güçlendirebiliyor. Yani e, açık hiçbir kapı bırakılmamış. Yani e, ben yapmıyorum diyemez hiç kimse. Üstelik e, bu kentsel dönüşüm e, devletin bekasıyla önemli bir olay. Yarın bir gün Allah korusun ciddi bir deprem olsa bu ülke elli yılda İstanbul'un altından kalkamaz. Yani İstanbul bütün Türkiye'yi bakar ama bütün Türkiye bir İstanbul'u bakamaz. O cepheden de baktığımız zaman e, çok ciddi bir olay ve önemli bir olay.
Cemalettin Kaya kentsel dönüşümde çalışma aşamalarını şöyle sıraladı.
Bir kişinin müracaatıyla e, bu e, başlatabiliyoruz. E, binanın zemin etütlerini e, yaptırıyoruz. Binadan e, karotlar aldırıyoruz. Her kattan karotlar aldırıyoruz. E, sıyırma metoduyla e, donatılarını tespit ettiriyoruz. Daha sonra binanın e, statiklerini yapıp performans analizi yapıyoruz. Ki e, son deprem yönetmeliği iki bin yedi yılında çıktı. Bu binaların e, aşağı yukarı tamamı iki bin yedi yılından önce, hatta iki bin yılından önce yapıldığı için bunların hiçbirisinin iki bin yedi deprem yönetmeliğine uyması mümkün değil. Bu durumda binalar ya yıkılacak veya güçlendirilecek. Bütün binaların yıkılması mümkün değil. Şimdi e, güçlendirme yapılabilmesi için e, en düşük beton e, karot değerinin e, on ikinin üzerinde olması gerekiyor.
E, artı güçlendirme eğer e, donatılar korozyona uğramamışsa daha rahat yapılır. Tabii ki bu güçlendirmede e, en büyük engel konsollardır. Yani binalardaki çıkmalardır. E, bu bizim e, rahat hareket etmemizi engelliyor. iki bin yılından önce genellikle e, kolonların mantolanması şeklinde güçlendirilme yapılıyordu. Bu sektörde de ben perdeyi güçlendirme elemanı olarak inşaata soktum ve e, çok sayıda proje yaptım Yalova'da özellikle ve bu sistem hakikaten tuttu yani. Perdeyi güçlendirme elemanı olarak e, ilk defa ben kullandım. Zaten e, perde doğru olarak iki bin yedi deprem yönetmeliğinde tanımlanmıştır. Bu arada iki bin deprem yönetmeliğini e, hazırlayan Nurhan Aydınoğlu hocamıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hakikaten çok büyük emekleri vardır iki bin yedi deprem yönetmeliğinde.